Sevim, aç şu kapıyı. Atarım vallahi buradan kendimi aşağıya.
Kapat o pencereyi, gir içeri çabuk Cemil. Rezil olmayalım millete.
Olalım. Vallahi atarım.
Saçmalama Cemil abi.
Sevim, aç şu kapıyı diyorum. Bak, dinliyor mu? Canavar kadın.
Olay var baba.
Ne olmuş gözüm?
Yenge baykuş üstünden kilitleyip gitmiş, atarım kendimi diye tehdit ediyor.
Ne? Delirmiş mi bu?
Deliler apartmanı ustam. Akıllı birini göstersene bana. Bıktım, bıktım vallahi.
Bu boşanma sebebidir Sevim. Tamam, veriyorum mahkemeye.
Gitti gitti, boşuna konuşma.
Bak bıraksam annen de seni kilitleyecek böyle.
Boşanmazsam. Vicdansız kadın.
Çok yanlış bir şey yapıyorsun Davut. Getir o çocuğu buraya. Çabuk getir.
Anam.
Ben kendi irademle gidiyorum anne. Bağırma bağırma.
Yürü oğlum yürü.
Davut, son defa söylüyorum, duyuyor musun? Bu çocuğun programını bozamazsın. Davut!
İşte hepiniz şahitsiniz. Hürriyetimi kısıtladı canavar kadın. Veriyorum mahkemeye. Duydunuz mu? Veriyorum mahkemeye.
Ne oluyor?
Sevim Hanım kilitleyip gitti.
Oh iyi etmiş. Ne yapsın kadıncağız? Bu Alaman bozuntularına ne oluyor?
Usta oğlunu işe götürüyor, madam ona bozulmuş galiba.
İşi mi? Halis evladım. Ne güzel org çalışıyorduk. İşte nereden çıktı şimdi Halis?
Yazıklar olsun Davut.
Hakikaten yazık hanımefendi. Tam şu çocuğu müzikle tedavi ederken.
Çilingir bulun bana. Duyuyor musunuz? Eğer bir saate kadar bu kapı açılmazsa atarım kendimi aşağıya.
Aman aman aman.
Duydunuz mu?
Duyduk duyduk.
Bırak ama bu kaçıncı tehdit? Atabilir mi? Atsa da keşke kurtulsak.
Anam.
Yürü yürü. Vodka mı aldın?
Ha, kokusu olsun dedin ya.
Aferin.
Aman çek şunu kurban olayım kimse görmeden.
Şimdi bakarım ben onun icabına.
Aman yavaş yavaş. Sarhoş falan olma da yenge anlamasın.
Kimse bir şey anlamaz. Benim adım Cemil.
Aman.
Cafer.
Anam buyurun.
Ne aldın yine sen o baykuşa?
Ekmek efendim ekmek. Kapı kapalı aç kalmış adam.
Bana bak. İçki falan aldıysan vallahi ihbar ederim Türkan Hanım'a, haberin olsun.
Tövbe vallahi ne içkisi. Acıdım da haline.
Hı.
Aa, geldin mi Sevim?
Geldim. Sen burada mısın?
Buradayım Sevim, nereye gideceğim? Kapıyı da üstümden kilitledin.
Hayır, pencerede göremeyince.
Ne işin var pencerede Sevim? Muhatabım o insanlar benim. Oturdum dikişimi diktim.
Aferin.
Bitti bak hepsi. Temizlik de yaptım.
Ne zahmet ettim, ben yapardım.
Olur mu Sevim, hayat müşterek. Sen beni hep böyle kilitle üstümden git.
Kilitliyim mi?
Evet Sevim. Bak insan ne kadar verimli oluyor.
Sende bir şey var Cemil.
Ne olacak Sevim, zımba gibiyim. Bak dikişimi bitirdim, temizliğimi yaptım.
İçki mi içtin sen?
Aa, ne içkisi Sevim? Evde bir damla içki bıraktın da sanki. Kokla.
Kokmuyor.
Hı, gördün mü? Öpeceğim.
Öp bakalım.
Vallahi sen beni her gün böyle kitle Sevim. Sabri Bey.
Hah, yakalandık baykuşa. Efendim?
Bugün 10 Kasım.
Biliyorum.
Saat 9.
O kadar oldu mu ya?
Geçti bile, bekliyorum.
Nereye?
Törene götürüyoruz kızı okula.
Aferin, hadi bakalım.
Geç kalmışsınız.
Apartmanın işi bitiyor mu Cemil abi? Hadi Gül.
Bahane arama, bahane arama. Tembelim desene şuna. Sen de mi gidiyorsun?
Banu da görsün ablasını.
Oh, gezin bakalım, gezin. Apartman sahipsiz kaldı. Yöneticisi yok, kapıcısı yok.
Buyurun, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Törene mi?
Törene Türkan Hanım.
Ne güzel. Yönetici geldi Sabri Bey. Beni mi bekliyordunuz?
Hayır efendim, ne münasebet. Hoş geldiniz. Maşallah pazarları da geliyorsunuz demek artık.
Geliyorum, çalışacağım biraz.
Pek güzel efendim, pek güzel.
Hadi Gül.
Bir dakika Cafer. Bir şey lazımsa ben kalayım Türkan abla.
Git canım git. Dönüşte bir uğrarsın.
<laughs>
Durun durun. Atayı anlıyoruz.
Bilmez ki eşek.
Esas duruş.
Tören başladı Sevim. Kalk makinenin başından.
Baba! Baba! Baba sirenler çalıyor, kalkın! Baba!
Nişanlını mı bekliyorsun?
Evet, merhaba efendim.
Merhaba.
Şükrü Bey'in damadı geldi Sevim.
Sevim'in nesine gerek acaba?
Senin kayınvalide gitti oğluyla.
Biliyorum.
Reklamdan iyi para almışsın ha. Helal olsun.
Daha almadık, alacağız.
Ben de ufak ufak götürüyorum.
Afiyet olsun.
Her 10 Kasım'da içerim. Serbest. Beyaz leblebiyle.
Oo.
Aydın abi merhaba.
Vay Halis, merhaba. Nasıl gidiyor uyum çalışmaları ha? Kızlar falan he?
Kızlarla aram çok iyi Aydın abi. Geziyoruz öyle yumuşak yumuşak. Şimdi baleye gideceğiz babamlarla.
Bale mi? Aferin be.
Tertibi bekliyorum, o da gelecek. Sen
Bilgiyi bekliyorum.
ne güzel gezersiniz siz de öyle yumuşak yumuşak.
İndi indi.
Aydın beklettin mi? Affedersin canım.
Olsun hayatım.
Öpüşüyorlar Sevim.
Bilge. Allah Allah, nerede bu? Bilge. Banyo mu girdi acaba? Bilge, aç şu kapıyı kızım. Aa, anahtarı da almamışım. Bilge kızım. Bilge. Bilge.
Gitti Şükrü Bey gitti. Nişanlısı geldi götürdü.
Gitti mi? Aydın mı geldi?
Aydın Aydın. Öpüştüler gittiler. Dışarıda kaldıysan gel bize. Nevalemiz de var.
Teşekkür ederim. Anahtarım var, açarım.
Eh.
Kaldık mı şimdi burada? Ah kızım ah. Çekti kapıyı gitti.
Buyurun.
Nereye böyle?
Babamlara Türkan abla.
Aa, hadi bakalım. Kız, sen hep önlükle mi geziyorsun böyle?
Törenden sonra üstünden çıkaramadı ki Türkan Hanım.
Sevdi okulu o zaman.
Sevdi sevdi.
Daha pek alıştı denmez ama.
Okuyacak okuyacak Türkan Hanım teyzesi.
Okuyacak tabii.
Kızıl gidiyor Sevim.
Bak şu terbiyesize.
Sabahtan beri içiyor Türkan abla.
Hayrola Cemil Bey, izinli misin bugün?
İzinliyim. Benim adım Cemil. 10 Kasım'da içerim.
Oh, buldu bahanesini.
Onun için içiyorsan yarasın. Bir kadeh de benden.
Sağlığına.
Hah, ben de size bakmıştım. Gidiyor muydunuz Türkan Hanım?
Ne vardı?
Kayınvalidem efendim.
Önemli mi?
Yine abuk sabuk konuşmalara başladı efendim. Şuuru bir gidip bir geliyor. Şuna rica etsem bir baksanız zahmet olacak ama.
Benim bakmamla bir şey olmaz Sabri Bey. Bir nöroloğa göstermek lazım. Size bir MR çektirelim diyorum, oralı olmuyorsunuz.
Çektiririz efendim. Oralı olmaz mıyız? Çektireceğiz tabii. Şu 3 aylığımızı alalım.
Adamın derdi imanı para.
Hayır, şimdilik idareten şu sizin eldeki numune ilaçlardan birkaç tane verebilirseniz belki.
Esirgediğimden değil ama olmaz öyle ezbere ilaç Sabri Bey. Yarın görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle de doktor teyzene. Güle güle.
3 tane kurtlu ilacı çok gördü bize hanımefendi. Aman ne kıymetliymiş. Bir daha bir şey istersem.
Doktor teşhis koymadan veremez öyle ilaç Sabri Bey. Sorumlu olur, ne yapsın?
Aman sen de tıp otoritesi kesildin başımıza. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Kayınbabamlara.
Sabri Bey! Bu üçüncü. Leblebiyle öyle güzel gidiyor ki. Sindire sindire.
Aman patla baykuş. Ben de bir şey söylüyor sandım.
Yürü Gül. Adam serseri mayın gibi. Patlayacak yer arıyor.
Yürü kızım. Karısıyla kavga eden bize, kızına darılan bize. Hepsi bizi buluyor. Gel kızım.
Kaç milyar alıyorsun reklamdan?
Oo, böyle şeyler orada burada konuşulmaz Cemil Bey. Oo.
Bizim bir ahbabın oğlu yağ reklamında oynadı. 75 milyon verdiler.
Olabilir.
Sizinki de reklamı.
Sigorta.
Ne dedin?
Oo, sigorta dedim. Sigorta.
Öyle söyle.
İyi günler.
İyi günler. Hangisi Şükrü Beylerin ekmeği?
Hangisini istersen.
Koparalım biraz. Hiçbir şey yemedik bugün.
Buyurun.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Sıkı çalışıyorsunuz maşallah bugünlerde görüyorum. Gece gündüz.
Bugünlerde öyle efendim.
Oh oh iş olsun da. Hah Cafer geldin mi evladım?
Buyurun. İyi günler.
Yarından itibaren büyük hanıma 2 şişe süt al evladım, unutma.
Unutur muyum efendim? 2, tamam.
Kadıncağız zayıf düştü biraz. Vücudu takviye edelim.
Allah razı olsun.
Hadi Bilgeciğim neredesin?
Ne yapayım, asansörü bekledim bir saattir.
Acele işiniz varsa yürüyeceksiniz efendim bu apartmanda. Kimsenin kimseye saygısı yok ki.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Sefa ile efendim, sefa ile hayırlı işler.
Ne güzel böyle karşılıklı saygı, sevgi.
Çok seviyorlar canım birbirlerini maşallah.
Parayı götürmüş.
Kim efendim?
Aydın Aydın, Şükrü Bey'in damadı. Reklamdan en az 5 milyar.
Anam! Ne para?
5 milyar mı dedi?
5 5. Of.
Cemil'cim bugün ne olursun sağa sola sarkma da bana yardım et. Bitirelim şu işi.
Bitireceğiz Sevim. Ben işten hiç kaçtım mı?
Hay yaşa. Gözümde büyüyor vallahi. Baksana şunlara dağ gibi.
Bitiririm söz. Benim adım Cemil.
Aslanım benim.
Sevim, biz de şöyle bir reklam işi bulsak.
Reklam mı?
Ne para var o işte biliyor musun? Bak Şükrü Bey'in damadına 5 milyar almış.
5 milyar mı? Aa, o ne artık?
Kızı da girmiş bir reklam ajansına. Parayı götürüyorlar. Biz de burada sabahtan akşama kadar dikiş.
Ne yapacaksın Cemil? Kim verir bize o parayı?
Verir. Biz adam değil miyiz?
Estağfurullah.
Ha, benim adım Cemil. Alırım 5 milyarı, hemen fırlatır atarım şu makineyi.
Ben ne yapacağım?
Gezeceksin Sevim. Sana bir de hizmetçi tutarım. Dikiş mi diktiririm sana öyle? Konfeksiyon monfeksiyon bitti.
Nereye gidiyorum?
Geç Sevim, nereye istersen. Almanya, İngiltere. Koyarız parayı depoya. Ömür boyu. Herkes öyle yaşıyor artık.
İyi valla.
Öyle Sevim. Biter mi o para? Ye ye bitmez vallahi.
Peki sen ne yapacaksın ben gezerken?
Ne yapacağım Sevim? Yeter ki bir reklam işi bulalım. Benim adım Cemil. Heh.
Aman aman yavaş enişte. Yavaş tutun tut tut. Tutun. Gel eniştem gel. Gel sen gel.
Durun.
Cafer koş aslanım, kayınbaban ölüyor.
Gel işte. Umrunda mı onların abi? Onlar ancak miras düşünür, miras.
Gel, gel eniştem. Sen şu battaniyeyi nedim gel.
Çekmeyin beni öyle. Ben kendim yürürüm. Bırakın beni.
Halil pazarlama geldi Sevim, bir şey istiyor musun?
Yat Halil Bey, yat şuna. Düşeceksin şimdi, büsbütün parçalanacaksın, Allah korusun.
Yat eniştem yat, kafayı falan da Bize lazım o kafa.
geç şöyle, geç, geç. Ay gidiyor bu adam.
Baba yat. Yavaş.
Düştü mü, düştü mü?
Yavaş,
Halil Efendi kafayı vurmuş Sevim. Beyin sarsıntısı, iflah olmaz artık.
Sen iflah olmazsın inşallah. Herifin zoruna bak. Aa.
Kız bırak şu sarhoşu da önüne bak be. Hadi hadi kardeşim, düşüreceğiz şimdi adamı be. Cafer gel buraya.
Anam ne oldu sana babacığım?
Tut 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 tut.
Baba.
Tut şunun ucundan aslanım.
Durun vahim. Sen de tut hadi öbür ucundan iyice.
Doktor hanım geldi mi?
Daha gelmedi. Gelir şimdi. Vah vah, nasıl oldu?
Ah, biz de anlamadık. Bir şekerli su içirdik. Bir aspirin kaykıldı gitti. Devamlı düşüyor adam.
Kız bırak şimdi hikayeyi.
Konuşmayın ya.
Bak gözleri kayıyor adamın.
Beni böyle sarsacaksanız hiç taşımayın daha iyi. Gülsüm nerede?
Muayenehanede babacığım.
Kızım baksın bana.
Bakmaz mı babacığım?
Yaşamaz o artık, yaşamaz. Bizim bir komşu vardı, benzetmek gibi olmasın.
Ay sen geber inşallah. Lanet adam.
Geçmiş olsun, ne oldu Halil Efendi'ye?
Halsiz halsiz.
Devamlı düşüyormuş fukara.
Hay Allah. Biz de kayınvalidemi gösterecektik bugün Türkan Hanım'a. Şansa bak, kalabalık kıyamet.
Hadi tutun aslanım, tutun, kaldırın hadi. Hadi. Yavaş yavaş gel. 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 Aman aman durun, kafasını merdivene vuracaksınız adamın ya.
Ya yürü Hüseyin Bey, yürü.
Gel.
Hadi hadi.
Gel.
Hadi.
Gel.